Bak bir şey oluyor lan. Ya oğlum şey geliyor lan. Oğlum sinyal de değişti lan.
Nasılsın? İyi misin?
Hı hı.
Şimdi
Lan dağın başındayız yani. Gözükmüyor.
tamamdır. Gözümü tutmasana şöyle bir. Gel. Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Bura çok yüksek olduğu için hava çok soğuk. Üşüdü. Bunu tespit yapacağız. Dağın başındayız şu an.
Biraz erken geldik çünkü yollar bayağı buzluydu.
Zaten 2-3 saat yoldayız.
Aynen. Dağın başı.
Çok yüksek bir yerdeyiz ya.
Daha güneş tam batmadı.
Gözükmüyor mu acaba tam?
Ay gözüküyor ama güneş tam daha batmadı ama saat bayağı geç. Dağın başında olduğumuz için gördüğünüz gibi
Abi gözüküyor mu kamerada şu an buralar?
fazla gözükmüyor.
Oğlum çok yüksek bura. İnanılmaz yüksek. Elin titriyor.
Buranın rakımı 1600-1700 vardır kesinlikle.
Kaçtır?
Soldan soldan. Herhalde aynen. Burada ağaç var.
Şey aldın mı?
Ne?
Radyoyu.
Aldım aldım, hepsi çantada.
Onlarını aradım, ödüm koptu la.
Oğlum manyak mısın lan? Bura bayağı önceden, çok uzun zaman önce terk edilmiş.
Şuradan mı? Şuraya bakalım. Oğlum ne oluyor oğlum? Allah Allah.
Gözükmüyor içeri ya. Şeyden dolayı.
Ne lan?
Bilmiyorum Allah.
Zaten kar da yanmış lan buralara bayağı.
Kar var.
Baksana.
Yağmış erimiş.
Evin
Gözükmüyor içeri.
şey lan burası.
Işığı gösteremiyor.
Yayla.
Yani bayağı terk edilmiş.
Aynen. Baksana mesela. Anam. Ne lan?
Fareler gözükmüyor ama.
Fare gidiyor.
Göstersene bir. Daha deminki nereye gitti?
Şuraya girdi. <laughs> Şuraya girdi.
Ha tamam. Buraya girsek mi? Bura bayağı çamur ha.
Çamur. Aynen bayağı çamur.
Çamur çamur, hiç girmeye gerek yok buraya.
Abi bir sürü fare lan. Aa, göz.
Bakayım nerede?
Vallahi daha yine gidiyor bak. Gördün mü?
Ha görünüyor kamerada aynen. Baba gidiyor gidiyor.
O.
Tamam hadi.
Ne oluyor lan? Bir sürü fare var burada.
Buraya çamur hiç girmeyek. Bayağı çamur bura.
Aynen gel bakalım şuradan.
Hava eksi kaç ya?
Bilmiyorum zaten saat bunun erken ya.
Ya erken, o kadar erken değil de.
Bakayım saate bir. Saat 6'yı 40 geçiyor. Yani aydan dolayı mı? Ne alaka lan? Işık vuruyor buraya.
İşte aslı yer bura.
Nasıl şuralara hep çöp.
Sıkıntılı. Kar yağmış zaten de.
Ayağı var. Bu ne lan? Ölüm tehlikesi.
Oo. Bura kilitli olmasının sebebi işte. Sıkıntı. Asılmış. Bakalım. Burada.
Hiçbir şey anlatmıyor buranın hiçbir şeyini falan.
Tamam işte olayın geçtiği yer bura. Bakalım o olayı 93 bak bak. 93.
93 mü?
Ha. O şeyler gözüküyor biraz.
Bu ne la? Çöp mü?
Çöp çöp. Oo bayağı soğuk şeyler gözüküyor bak buradan herhalde az bir şey. Dur bakayım. Aynen. Bayağı yüksek bir yer. Oraya
Şuradan gelsene.
içeri gözüküyor mu?
Gözüküyor mu acaba? İçerisi. Ne var ki acaba burada?
Gözükmüyor ya. Bir şeyler sprey gibi bir şey.
Şöyle bir iki görsem.
İçeri bayağı kapatılmış ya. Kapatılmış.
Oha. Masası var.
Lan. Ulan senin ışığın camdan yansıdı dedim, şuraya ışığımı vuruyor.
Bunu nasıl yapalım? Kilitli.
O zaman kapının önünde yapalım, yapacak bir şey yok.
Bir şöyle bir etrafı alalım buranın bayağı bir şöyle bir gezelim. Bir ses mi geldi? Yani burada da bir tespit yapacağız ama var ya şu ellerim dondu, çok soğuk bura. Ve
Bayağı soğuk.
inanılmaz soğuk bura. Burada da yani daha doğrusu cin tespitleri yapacağız burada. Hani resmen konuşamıyorum.
Ulan kafam dondu benim ha.
Bayağı bayağı soğuk değil mi?
Bu sefer hiç başka bir şey yok ya herhalde.
Buranın daha başka şeyler falan var mıydı ya? Ben şöyle bir sağa sola falan.
Burası zaten daha deminki fareyi gördüğümüz yer.
Bayağı eski ya. Bayağı eski.
Bayağı rüzgarlı.
Rüzgar çok vuruyor.
Şurada
Şu evin içine yani bir girseydik daha iyiydi de. Çok soğuk ha.
kapı kilitli, anahtar yok maalesef. Anahtar yok, anahtarı atmışlar ve kilitlemişler. Ömür boyu.
Aynen söylenenler bunlar böyle de.
Yani dikkatli olmamız söylendi zaten bayağı bir.
Biz zaten onları tedbir alarak geldik. Daha doğrusu tedbirimizi aldık. Ciddi diyorum. Ay bir ses geliyor.
Ses mi geliyor?
Ciddiyim, şuradan bir ses geliyor.
Ne sesi lan?
Duydun mu?
Yo.
Allah Allah. Neyse. Şunu şuraya koyayım. Bir saniye şunları bir. Çanta değil mi? Radyo.
Çantadan al, aynı. Çantada. Şey daha yapalım mı istiyorsan şu girişe koyarız bunları da içeride.
Bunlar ya şey yapar mı? Şu rüzgar bayağı şey yapar mı?
Vallahi bilmiyorum, bir deneyek istiyorsan belki daha iyi bir.
Burada. Tamam değil. Çantanda mıydı?
Aynen çantanın içinde.
Şu mu acaba?
Oğlum bayağı soğuk lan, he, aynen.
Tamam dur. Bir saniye o zaman.
Bir tane alasın, bir tane yap, onun içine al, onun içine koy ya.
Tamam doğru öyle yapalım. Çıkarsın.
Hiç gerek yok daha şeye.
Nasıl girmiştim ama?
Ya şuradan yırt oradan. Öyle koymuştum, bir şey olmadı. Al birini, diğerlerini çantaya at tekrardan. <clears throat> Tamam, onları atabilirsin çantaya. Bir tane yeter.
Oğlum arkam ışık olmuyor, korkuyorum lan. Şuraya şöyle bir.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ki.
Şurada sanki bir şey yürüyor gibi hissediyorum lan.
Baksana.
Oha.
Ne oldu lan?
Baksana.
Biri mi var lan?
Işıkmış lan şu.
He.
Allah.
Yok yok ya, gölge gölge. Oğlum bir şey tutarıyor lan oraya. Oğlum bir şey mi var lan orada?
Gördün mü?
Vallahi görünüyor kamerada, bir tut. Gölge de olabilir de.
Sipsiyah değil mi?
Aynen. Bu dur, göremiyorum ha.
Ananı arvadını, orada bir şey var.
Aynen. Kamerada tam net belli olmuyor.
Şurada bak bak şimdi gördün mü? Bak şu an gözükmüyor.
Ananı vallahi kayboldu. Aha. He gölge oğlum. Tamam gölge gölge.
Gördün mü?
Kendimiz iş yapmaya gerek yok.
Tamam ben ne diyorum?
Uf, dondum lan, dondum hadi. Bura bayağı soğuk. Ve en soğuk yer bura.
Çok yüksek. Çok yüksek rakamdayız şu an. Zaten 2 saattir zaten burayı arıyorduk. Bulduk.
Yol bayağı uzun ya.
Aynen.
Tırmandık, tepe tırmandık resmen arabayla. Abi onu bir şu rüzgar gelmeyen bir yerde yak istiyorsan. Biraz daha ileride yak.
Yapacağım. Yapacağım bir saniye, bir saniye bekle. Ha sana bir şey söyleyeyim.
Yanmıyorsa çakmağı vereyim.
Şuraya tamam mı? Mumu tam koyduğum anda düşsene. Kapı böyle bir oluyor bir anda.
Oğlum <laughs> saçmalama lan.
Yani direkt giderim. Hiçbir şey yapmadan.
Mumu böyle biraz daha köşeye koy da fazla hemen sönmesin.
Hiçbir şey yapmadan direkt giderim. <laughs>
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Şunlar birbirine vuruyormuş herhalde. Lan lan lan. Oğlum.
Zaten eve bir harsak başımıza kaleye alırız.
Evi yakma lan, kafayı mı yedin?
Nereye koyalım şuraya?
Rüzgardan oynuyor bunlar.
Hı?
Rüzgardan oynuyor diyorum. Şunlar. Koydun mu? Düzgün şekilde. Ya sabitlesen yeter ya öyle altına. Hah tamam bak, okey okey öyle iyi.
Dur. Elimin uçları çok üşüdü. Şöyle ısıtayım elimi. Ellerim çok üşüdü ya.
Şimdi radyoyu aç.
Şimdi bir saniye. Şunu şuraya koyalım.
Hava bayağı soğuk. Dağın başındayız. İlk geldiğimizde görünüyordu. Güneş tam gitti. Ve tepede şöyle göstereyim.
Ne oldu?
Yo, etrafı gösterdim.
Şu tutar şuraya.
Ne oldu lan?
Allah Allah.
Mum sönmeden bence frekansı almalıyız.
Sönsün daha mumlarında sıkıntı yok.
Ya tekrar yakmayla uğraşma diye dedim. Oğlum çok soğuk hava. Sus bir. Ha tamam.
Ne oldu ki?
Bir ses geldi sandım da.
Hı?
Bir ses geldiğini sandım.
Bir saniye şunu yapayım. Ne oldu ki?
Bir şey yok ya.
Gözünü açmaya çalışıyor. Ama defteri de üstüne koyalım.
Şöyle.
Şöyle şekilde.
Aynen.
Şimdi bir saate bakalım bir tekrardan. Böyle nasıl duruyor?
İyi.
İyi mi?
Sıkıntı yok. Görünüyor zaten.
Tamam.
Her türlü.
Bugünlerden tamam. Saati yazalım. Bir yayla. Yayla saat. Tarih. Giriş. Giriş. Giriş yazdım. Tamamdır. Nasıl gözüküyor? İyi mi?
İyi, devam et, devam et. Hadi aç bakayım bir. Sinyal alacağız mı buradan da?
Allah.
Ne oldu lan? Dikkat et düşme.
Adam var ya.
Biz sizleri korkutmak için geldik buraya. Hakikaten de var ya.
Oha bir şey oluyor lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Ne oldu lan?
Oh.
Ne oldu?
Ah. Ah.
O neydi?
Allah. Of.
He?
Kalbim durdu.
O neydi?
Öleceğim.
O neydi? Bir ses geldi de ben anlamadım. Sen gördün tam, neydi o? Bakalım mı istiyorsan?
Tam emin olmadım.
Ha? Oy.
Tam emin olmadım da.
Ya bakalım istiyorsan, hayvan falan mı var bak?
Büyük ihtimalle.
Domuz falan varsa zarar verir bize.
Ne oldu mu?
Gitsene bir. Bir şey mi var?
Taş mı geldi?
Ya ben taş görmedim vallahi. Bir şey falan olmasın. Hayvan falan. Hani hiçbir şey yok. Oğlum bunlar ne lan böyle? Kaç yıllık şey bunlar? Neydi ki ben anlamadım ki. Tam olarak.
93. Bunun yazının anlamı. Lan. Oğlum sana bir şey söyleyeyim bak, bir şey var. Hayvan mı dese?
Hayvan falan mı var ya?
Hayvan da olabilir mi oğlum?
Hiç sinyal yok.
Sinyal gelmedi.
Değiştir bir. Dalga boyunu değiştir. Heh, tamam bununla deneyeyim bir.
Dur be.
Ay. Heh. Ne oldu? Bir sinyal geliyor gibi sanki.
Geldiler.
Ha gel. Sinyal aldık.
Bak geldiler. Az geldiler.
Ne oldu?
Ses geldi bak.
Nereden geldi ben anlamadım tam.
Vallahi bir ses geldi, billahi bir ses geldi bak.
Sinyal yok.
Sinyal değişti, bir şey oldu bak. Geldiler, sana söyle.
Oğlum. Değişmiyor daha. Dalga boyunu değiştirsene bir daha bir daha. Belki farklı bir dalga boyundan sinyal alacağız. Oğlum hava bayağı soğuk. Hayır bu şey FM almayacaksın. Değil ya. Bu değil, bu değil. Tamam bunu da deneyek bir de. Ay.
Bak.
Değişiyor mu? Oğlum kamerayı tutamıyorum lan. Değişiyor. Oğlum değişti lan. Sinyal aldık. Bir onu yazsana unutmadan. Sinyal değişti. Değişiyor bak, bir daha değişiyor. Ses geliyor.
Vallahi ses geldi, billahi ses geldi.
Oğlum sinyal de değişti lan. Bak.
Vallahi ses geldi Aziz. Bak yemin ederim ses geldi. Şuradan bir ses
Oğlum hayvan falan olmasın bak. Gidek bakalım mı bir daha oralara?
diyorum, dur zaten şuradaki bir olay zaten benim.
Bir gidek bakak şuraya, hayvan falan olmasın bak.
Oğlum sana söyleyeyim bak değişti.
Fareler falan vardı ya, onlar falan bir değişik sesler yapmasın. Ha?
Ondan ses çıkmaz fareden. Fareye nasıl yapacak küçük bir fare? Yapabilecek mi?
Oğlum bak sinyal değişiyor tekrardan. Oh!
Allah!
Değişti. Oğlum şey geliyor lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ses geliyor oğlum. Şuradan şuradan.
Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Gel gel. Ne oluyor lan?
Oğlum bak şuradan ses geliyordu bak, hayvan falan olmasın, dikkatli gidelim bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor? Ne oldu?
Oğlum bu neydi başım?
Oğlum bak şuradan ses geliyor bak resmen.
Bırak abi.
Bak şuradan ses geliyor ya resmen.
Bırak abi bırak. Sana bir şey söyleyeyim, bura cidden lanetli oğlum.
Oğlum bir şey oluyor.
Bura cidden lanetli bak. Ben sana diyeyim Aziz.
Bir ses geldi.
Sus bir. Sus bir. Bismillah.
Bismillah.
Tamam başımdan söylüyorum.